Yarım VOLE YouTube ekranlarından herkese merhabalar. Bu başlığımızda sizlerle Beşiktaş'ın transfer gündemini, yeni oluşan bir transfer haberini sizlerle birlikte konuşacağız. Her zaman olduğu gibi bu kısa videomuzun başrolünde sol bek Rıdvan Yılmaz olacak. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olarak bu tarz videoların devamını sağlayabilir. Yorumlar bölümünden yine konuyla ilgili görüşlerinizi belirtebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Beşiktaş'tan 2022-2023 yıllarında 4 milyon euro karşılığında İskoçya'ya Glasgow Rangers kulübüne imza atmıştı Rıdvan ve iki sezondur formasını terletti Glasgow Rangers'ta. Açıkçası kendisini kabul ettirmiş bir oyuncu olmasına rağmen o belki kendisinin beklemiş olduğu, hani genelde İskoçya Ligi'nden bir sonraki adım Premier Lig'dir ama iki sezon sonunda mesela bu sezon 29 maçta forma giyip 2 asist yaparken takımın net bir 11 oyuncusu olamadı. Ama belirtmiş olduğum gibi kulübünün de gözden çıkardığı bir isim statüsünde değil. Bir alışkanlıktır, bir huydur belki ülkemizden ayrılan oyuncuların hemen bir sonraki yaz transfer sezonunda, devre arası transfer sezonlarında geri mi dönüyor, geri dönecek mi gibi ifadeler kullanılır ve yine gündeme gelen isimler arasında Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz ile anlaşıldı mı şeklinde bir haber çıktı ki geçtiğimiz sezonlarda veya devre arası transfer sezonunda Rıdvan Yılmaz için Galatasaray'la da ciddi ciddi adının geçtiği dönemler olmuştu. Öncelikle bu geçen süren yakın geçmişteki ayları hatırladığım zaman Rıdvan Yılmaz'ın şu an için Türkiye'ye dönmek istemiyorum, şu an için Türkiye'ye dönme gibi bir planım yok ifadelerini hatırlıyorum. Hani yanlışsa da bunu teyide muhtaç bir söylem olarak anlayın lütfen ama 24 yaşındaki oyuncunun bir şekilde işte 22 yaşında tamam ben artık işte bir şekilde Sergen Yalçın'lı dönemde şampiyonluk yaşandı ve Avrupa yolculuğuna başlayan bu oyuncunun ben de şu an hadi Türkiye'ye döneyim düşüncesinde olduğunu düşünmüyorum. Ama Avrupa'ya artık çok erken yaşlarda gidilebiliyor. Oradaki kazançlar ve buradaki kazançlar belki çok fark ediyor. Yarı yarıya, belki üçte bir. Çünkü orada vergisini algısında oyuncuların ödendiği söyleniyor derken sonuç olarak Glasgow Rangers'da evet bir serüven geçiriyor ama gelip yeniden Süper Lig'de şampiyonluğa oynayan 3 büyük takımdan birinde Beşiktaş'ta yeniden futbol hayatına dönmesi de çok da hayretle karşılayacağım bir durum olmaz. Bu açıkçası biraz da oyuncunun tasarrufu olur. Peki Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'tan nasıl gitmişti? Hatırlayacağınız üzere N'Sakala ve Rıdvan Yılmaz Rotasyonuyla oynatıyordu Sergen Yalçın. Maçına göre N'Sakala oynuyordu. Maçına göre Rıdvan oynuyordu. Rıdvan'ın çok iyi çıkardığı maçlar da vardı ama hiçbir zaman Rıdvan Yılmaz için mesela Fenerbahçe'deki Ferdi Kadıoğlu efektini görmemiştik. Tamam, Beşiktaş'ın büyük sol beki diyeceğimiz hep biraz daha deneyim kazanması lazım, biraz daha pişmesi lazım ifadeleri vardı. Bugün Rıdvan Yılmaz çıksa gelse gözü kapalı bir şekilde mesela Masuaku'dan aldığı formayı devralabilecek mi? Devralırsa da o performansı verebilecek mi? Bence soru işareti. Ha, Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz'ı görmek ister misin diye Beşiktaş taraftarı misalinde konuşacak olursam, evet, Beşiktaş'ta yer alması bir en kötü ihtimalle sağlam bir rotasyon oyuncusu, en kötü ihtimalle sağlam bir opsiyonel bir oyuncu olarak yer alabilir ama bu kadar oyuncu kalitesinin düşük olduğu Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz hamlesi o bölgeyi de net kapatır diyemiyorum. Bu haberler biraz daha netleştiği zaman daha fazla verilere, istatistiklere ve oluşabilecek maaş beklentisi gibi ve benzeri bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.